Kahve falı bakmak bir taraftan şöyle bir tuzağı vardır. Hani kahve falı oyunu diyelim mesela buna. Ee, birinin sizin hakkınızda ne düşündüğünü öğrenmek istiyorsunuz diyelim. Yeni biriyle tanıştınız. Erkek ya da kız fark etmez bakın. Hepsi aynı şey. Erkekler de seviyorlar böyle şeyleri. Ve şey deyin, aa, kahve içelim, Türk kahvesi içelim deyin. Sonra içtiğinizde e, hadi ben senin bir falına bakayım deyin. Falda uydurun işte. Aa, işte hayatında merak ettiğim bir şey var. Çok şablondur ya bunlar. İşte bir şey olmasını bekliyorsun ama pek de ümidin yok. Çok şablon, tamam mı? Bunları bıdı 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 söyleyin. Sonra asıl amaç zaten bu oyunda şu. Karşı tarafa baktırmak kendi falınıza. O kişinin, yani bu yeni tanıştığınız kişi olması da yani önemli değil. Hatta yeni tanıştığınızda yapmak daha iyi olur. Ee, ilk algı vardır ya, hani ilk dört dakikada aslında biz biliriz karşımızdaki için ne hissettiğimizi ama bunu dile getiremeyiz ya da bilinç düzeyinde değildir. Ama karşınızdaki kişiyi eline zorla fincanı tutuşturduğunuz zaman başlar sizin hakkınızda düşündüğü şeyleri söylemeye. İşte sen çok sakin bir insansın, içine kapanık görünüyorsun. Ee, galiba işte duyguların çok yoğun bilmem ne ya da işte, e, ailenle ilgili bir sorun var. Bakın bunlar sizinle ilgili ilk algıladığı şeyler onun. <chuckles> Bundan sonra siz artık o bilgileri aldıktan sonra sizin hakkınızda ne düşünmüş? İçine kapanık biri. Dersiniz ki ya hiç alakası yok ya, hiç içine kapanık biri değilim. Sadece şimdi seninle yeni tanıştık ya, biraz utangacım. Bakın burada şeyleri kodlamaya başlarsınız. Ya araçlar çok acayip, çok fazla araç var biliyor musunuz? Karşınızdakini, e, manipüle etmek, e, onu istediğiniz hale getirmek. E, ama unutmayın, manipüle etmek iyi anlamda manipüle etmek. Yani benim hakkımda ne düşünüyor? E, sadece o sırada benden algıladığı şeyler değil düşündüğü bir de. E, benim hakkımda bilgi edinmişse onları da söyleyecek. Benim hakkımda birinden bir şey duymuşsa, bir arkadaşımız tanıştırdıysa arkadaşımızın nasıl tanıştırdığını da öğrenecek. Siniz, öğreneceksiniz.